Usain Bolt with the first penalty.
Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız başlıyor.
Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Pazar günü 24 Eylül Pazar günü bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu maçlar kazandırır dedik. İnşallah öyle olur diyelim. Cumartesi videomuzun başında sizlere anlatmış olduğum çok güzel 2-3 gol kuponumuz da vardı hatırlarsanız. Avrupa'da kazandığımız Inter ve Napoli maçlarından onu söylemeyi unutmuştum. Ayrıca 4-5 gollerden mükemmel kazanmıştık. Yine bu bültenimizde de 4-5 gollerden güzel önerilerde bulunacağım. Yine tam 9 tane maç seçtim sizler için. İnşallah hepsi gelir ya da 9'da 8, 9'da 7 ikili veya üçlü kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz diyelim. Yayınımıza beğeni gönderirseniz YouTube bizden istiyor bunları. Kusura bakmayın, yoksa benim için çok önemli değil. Seviniriz. Ayrıca 500 beğeniyi geçtikten sonra ücretsiz Telegram kanalımızda chat bölümünde paylaştığımız linkini ücretsiz Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Orada sevgili Deniz Kurt'la birlikte YouTube kanalı var. Onun da yine Tahmin Dünyası diye takip edebilirsiniz. WhatsApp'ta da bana yardımcı oluyor. Canlı tahminleri ve maç önü kuponlarıyla 500 beğeniyi geçerse bu videolarımı sizlere de orada kuponlarımızı ve canlı kuponlarımızı paylaşıyoruz. Telegram grubumuza gelebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Bu videomuzdaki kuponlardan paylaşabilirsiniz. Maçlardan değerlendirebilirsiniz. Kafanıza yatanlardan. Bazen YouTube'da 9'da 8 güzel geliyor. Uygulamamız kötü gidiyor ama WhatsApp'ta canlıdan çeviriyoruz. Bazen WhatsApp'ta kötü gidiyor, burada iyi gidiyor ama bunlar şans meselesi biliyorsunuz. Ben en güvendiğim maçlardan 9 tanesini size seçtim. Tabii ki biz 25-30 tane 40 tane maç hafta sonu çeviriyoruz uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda. Yönetmenim yine paylaştı chat bölümünde Google Play'den ve Apple Store'dan ister iddaabilir yazarak 2 tane D ve 2 tane A var ismimizde. İddaabilir yazarak uygulamamızı indirip kuponlarımızı görebilirsiniz. Tek ödemeyle 3 editörün hem Derman'ın hem Serdar'ın hem benim kuponlarımı görebiliyorsunuz. Chat bölümünde de var. Hem Google Play'den hem Apple Store'dan tıklayıp gidip indirip satın alabilirsiniz. Uzun vadeli aldığınız zaman 3 aylık veya aylık bile alsanız günlüğü sudan ucuz ama 3 aylık ya da 6 aylık alırsanız günlüğü sakızdan ucuz oluyor efendim. O yüzden gayet ucuz bir şekilde onu da yani şirketlere ödediğimiz paralar, devlete ödediğimiz vergiler falan falan bizde çok bir şey yok yani. Bu da verdiğimiz hizmetin karşılığı olarak. Tabii daha fazla maç, daha fazla kupon ve daha fazla canlı tavsiyesi istiyorsanız tüm bunlardan ayrı olarak bir de WhatsApp grubumuz var. Ekranda gördüğünüz mail adresine yine 2D ve 2A ile iddaabilirim@gmail.com'a mail atıp WhatsApp için bilgi alabilirsiniz. Oraya da gelip bir hikaye bir görebilirsiniz sevgili dostlar. Eyvallah İsmet Erik kardeşim, sağ olasın. Burada oyun abi. Peynir, elmalı, irmik helvası hep sizin. <laughs> Afiyet olsun kardeşim, eyvallah. Dediğim gibi uygulamamızda kuponlarımızı görebilirsiniz. Fikir alabilirsiniz. Videoları izlemeye zamanınız yoksa kanalımıza bir de abone olup zil işaretine basabilirsiniz. Ara sıra video çekmediğimiz günlerde mesela pazartesi gününden salı günü için bir tane short videosu çekip iki maçlık kupon paylaşabilirim. Kanalımıza abone olmanız ve abone olduktan sonra zil işaretine basıp oradan abone olup zil işaretine basıp bildirimleri açabilirsiniz. Ogutlu Şükrü olarak yine Instagram'dan takip edebilirsiniz. Yatan tutan kuponlarımızı orada paylaşıyoruz.
Bunların hepsinin açıklamasını yaptıktan sonra bakın chat bölümünde Taraftar Sözlük YouTube kanalının linkini paylaştı. Taraftar Sözlük YouTube kanalı Derman'ın resmi YouTube kanalıdır. Derman Bulut'un yorumlarını merak ediyorsanız önümüzdeki haftadan itibaren orada da videolar çekeceğiz. Kanala abone olun ve aynı zamanda web sitesi de var. Taraftarsözlük.com. Oraya girip yorumlarınızı yapabilirsiniz sevgili dostlar. Spora ve spora dair tüm gelişmeleri takip etmek isteyen spor severleri spor medya hesaplarımıza bekliyoruz diye de yönetmenim yazmış chat bölümüne. Dediğim gibi beğenileri gönderirseniz teşekkür ederiz. Yapmayanların da canı sağ olsun diyelim. Uygulamamızı anlattık. WhatsApp grubumuzu anlattık. Taraftar Sözlük YouTube kanalımızı söyledik. Ücretsiz Telegram kanalımızı söyledik. Onun dışında bugün maç sizlere soralım mı? Kanka yönetmenim oradan ne soralım? Alanya Fener'i ya da Beşiktaş Kayseri Spor hangisi içerideki dostlarımız için zor bir maçsa onlara sor. Onu anket kısmına koy istiyorsan. Zor bir maç soralım. Bunlar bültenimizde var. Ben de fikirlerimi söyleyeceğim. Skor tahminlerinizi yorumlara yazarsanız birazdan soracağız. Chat bölümüne yönetmenim getirecek hangi maç olduğunu. Onlar seçsinler. Ya Beşiktaş Kayseri ya Alanya Fenerbahçe skor tahmininizi yazarsanız bilen kişiler arasından çekilişle uygulamamızı belli bir süre kullandırma hediyesi verelim. O Selahattin abicim hoş geldin. Bol şanslar demiş. Selahattin abiye sevgiler saygılar. Ha, Arsenal Tottenham da güzel maç. Aynen bugün Arsenal Tottenham var, onu soralım. Evet, bugün sorusu Arsenal Tottenham maçının skoru olsun. Bakalım sizlerden nasıl cevaplar gelecek. Eyvallah İsmet Erik kardeşim, istediğiniz maçları yazabilirsiniz. Video bittikten sonra da yorumlar kısmına kuponlarınızı ve maçlarla ilgili tavsiyelerinizi yazın. Herkes birbirinden faydalansın çünkü, değil mi? İddia da bu. Bir kupona herkes oynar. Kaç para yatırdıysa kazanır. Toto gibi değil yani. O yüzden birbirimizin fikirlerinden faydalanalım. Sizlerin arasında da benden daha iyi bilen bu işi insanlar var. Ayrıca şans her zaman da lazım biliyorsunuz. Kırmızı kartlar, direkten dönenler, boş kaleye kaçanlar birçok maçımızı kazandırabildiği gibi birçok maçımızı da yatırabiliyor. Kaçan penaltılar vesaire, çıkan kırmızı kartlar. Evet. Hızlıca geçelim maçlarımıza, çok fazla uzatmayalım. Ajax Feyenoord mücadelesiyle başlıyoruz. Saat 15.30'da oynanacak mücadele Johan Cruyff Arena'da. Ajax'ı hafta içi izledik ya, muazzam. İzlediniz mi? İzlemediyseniz özeti izletin. O Marsilya Ajax maçı belki de gecenin, belki de haftanın en zevkli maçlarından biriydi. Yani çok fazla sıkmıyorlar, defans yapmıyorlar. İki takım da hücumda, hücum çeşitlilikleri, ataklar, kaçan goller, atılan goller muazzam bir maçtı. Ajax yine atmaya ve yemeye devam ediyor. Feyenoord da Celtic'e karşı bir sürü gol kaçırdı, penaltı kaçtı falan falan derken Celtic iki tane kırmızı üste gitmedi maç ama 2-0 Feyenoord'da kazandı. Muazzam bir maç olacak. Zevkli, bol pozisyonlu bir maç olacak. Çok önemli bir sakat cezalısı yok gibi iki takımın da tabii ki ilk baktığımızda herkesin beklediği gibi ben de var üst bekliyorum ama bunların oranı hep 1.30-1.35 civarında. O yüzden birbirine kalacak bir mücadele düşünmediğim için, çok pozisyon olacağı için atmasını bekleyeceğiz ve buradan güzel oran alabilmek için 2.5 üst ve karşılıklı gol varı öneriyorum. 1.50 orandan. Biraz daha hani diyorum ya, bazı maçlarda 3 golle bu oranı alırsın ama bir gol daha gelirse 2-2, 3-1, 3-2 değil mi? O tarzda skor olursa 4-5 golden de 2.80 oran alabiliyoruz. Bunu da tekli ayrı olarak ya da sistem kuponunuzda değerlendirebilirsiniz. Aklınızın ucunda kalsın. İkinci maçımız Chelsea Aston Villa mücadelesi, riskli maçlar kategorisindedir. Ana kupona girmez. Öncelikle onu söyleyeyim. Aston Villa Avrupa'da oynadığı mücadelede Legia Varşova karşısında 3-2 yenildi. Chelsea'de de eksikler var. Çıkış arayan bir takım, biliyorsunuz iki maçtır galip gelemiyor. Bu maç onun patlama maçı olabilir. Yine bazı eksikleri var tabii ki. İki takımda da var ama kendi evinde bu sefer her zaman hani biraz daha düşük kalibreli takımlara karşı oynuyorlardı. Çok bekliyorlardı, çok kapanıyorlardı. Açamıyordu Chelsea, pozisyonlara giriyordu. Geçen maç iki tane direkten döneni falan var ama Aston Villa da bu sefer oyunun içine girebilir. Biraz daha öne çıkabilir. Bu da Chelsea'nin işine gelebilir. Aston Villa çünkü kafa kafaya oynayabilecek bir takım Chelsea ile. O yüzden bu sefer 0-0'da ya da 1-0'da kalacak bir maç beklemiyorum ama yine de tehlikeli kategoride ideal 2 ya da ideal 3 ekstra kuponlarınızda, alternatif kuponlarınızda deneyebilirsiniz. Burada Aston Villa'dan da gol bekliyorum. Chelsea'nin çok önde oynaması kaynaklı rakip analizine bakarak yani hani geçen maç evet Chelsea atamadı, bir sürü gol kaçırdı ama hangisiydi? Bournemouth muydu? Bournemouth deplasmanında Nottingham Forest atabilmişti ama Bournemouth atamadı mesela. Aston Villa'da o potansiyel var yani. O yüzden karşılıklı gol var. 1.50'den dediğim gibi alternatif kuponlarda değerlendirilebilir. 1-1'de kalacağını düşünmediğim için maç bir tarafa bir tarafa Chelsea mi kazanır bilemiyorum ama 2-1 3-1 ile dönebilir ya da 2-2 bitebilir. O yüzden oran yükseltmek için yine biraz daha riskli olarak 2.5 üst ve karşılıklı gol varı 1.70 orandan alabilirsiniz ama bu gelmediği zaman yapacak bir şey yok. Çünkü riskli kategoride değerlendirilen maçtır. Hani Ajax ve Feyenoord ana kuponlara girer belki ama bu maç alternatif kuponlar için söylediğim bir maç. Evet, Kuzey Londra derbisi Arsenal Tottenham mücadelesine geçelim. Buradan devam edelim. Dediğim gibi chat bölümünde <coughs> şu an canlı yayında oy kullananlar daha çok Arsenal tarafındalar. Video bittikten sonra yorumlara skor tahmininizi yazarsanız dediğim gibi skoru doğru bilenler arasından yaptığımız çekilişte bir kişiye uygulamamızı belli bir süre kullandırma hediyesi vereceğiz sevgili dostlar. 2-3 gol veya KG olur demiş İsmet Erik. Eyvallah. Benim İlves hala KVGV olmadı. Eyvallah kardeşim, olur inşallah. Evet, Arsenal Tottenham güzel bir derbi olacak. Arsenal'in de muazzam bir oyunu vardı. Yani ne diyeyim, antrenman maçı gibi. Çok fazla kendilerini kasmadılar. PSV de birkaç kere geldi ama muazzam bir Arsenal var. Yani sağlı sollu ataklar, uzaktan şutlar değil mi? Odegaard'ın harika golü. Ne bileyim hangi birini anlatayım. 4 tane birbirinden güzel gol attılar. Çok formdalar şu ara ama Tottenham'ın da tam istediği bir rakip. Yani gerek bekleyerek geçiş oyunuyla, eski adıyla kontratak futbolunu iyi oynayabiliyor. Sette iyi oynayabiliyor. Hele Ange Hoca ile birlikte Tottenham bu sene her ne kadar Kane'i kaybetmiş olsa da hücumda muazzam işler yapıyor. Arsenal'in de bu maçı kazanmak için sahaya çıktığını düşündüğümüzde Tottenham gibi bir takıma mutlaka pozisyonlar verecektir sevgili dostlar. Tabii ki sizler fikirlerinizi, skor tahminlerinizi yazacaksınız ama ben Bu maçta 0-0 ya da 1-0'lık bir maç beklemiyorum. Herkesin düşündüğü gibi ilk bakışta karşılıklı gol var. 1.38'den alınabilir ana kuponlara. Burası bir tamam ama ondan sonra ne yapabiliriz? Nasıl daha fazla oran alabiliriz diye baktığımızda ben ilk yarıdan hızlı bir başlangıç. Her zamanki Arsenal'i görebiliriz ama onlar bastırırken de Tottenham böyle 3-4 tane geçişle güzel tehlikeler yaratabilir. Onlar da gol atabilir. Bu karşılıklı gol var. Veya 2-0, 2-0 da olabilir. 2-0 da var, 1-1 de var. Yani yüksek oran alabilmek için ilk yarı 1.5 üstü 2 orandan alternatif kuponlarda değerlendirebileceğimiz gibi fantazi ya da sistem kuponlarında ilk yarı karşılıklı gol varı da 3.30 oranıyla bir sistem kuponunuzda ya da tekli olarak değerlendirebilirsiniz. İlk yarıdan böyle 1-1 ile başlayabilir. Yani mücadele toplamda yüksek oran alabileceğimiz bir tercih daha yine 4-5 gole gidecektir bu maç. 2-2 ya da 3-2 bir Arsenal galibiyeti çıkabilir. Bol gollü bir maç olacaktır. 2.80'i de 4-5 golle yine ekstra bir kuponunuzda değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi aklımdaki skor 2-2 veya 3-2. Skor oynamak isteyen sevenler de 2-2 skora 11.20'den 3-2 skora da 17 orandan 20-30-50 ufak bir şeyler atabilir. Aynı fikirdeyseniz diyelim. Bir sonraki maçımız Bayer Leverkusen Heidenheim mücadelesi bizi çok tatmin eden oyunuyla bu sene dediğim gibi Dortmund Leipzig'ten daha böyle Bayern Münih'i zorlayacak bir takım olduğunu söylediğimiz Leverkusen Avrupa'da da yine Haken karşısında gayet güzel bir galibiyet aldı. Yine pozisyonlar anlamında bizi doyuruyor. Heidenheim de gollü maçlara imza atıyor. Yine zaman zaman maça girecektir. Leverkusen'in çok önde oynaması kaynaklı. Onlar da pozisyonlara girebilir. İki takım da önemli eksik görünmüyor. Burada da net bir Bayer Leverkusen galibiyeti bekliyorum. Yine 3-1 skorla bekliyorum. O yüzden buna paralel olarak ne yapılabilir? Üstün oranı yok. Oran yükseltmek için ne yapabiliriz? Ne yazmışım ben buraya? Ha direkt bunu böyle alt şeyde idealde falan değerlendirilecek maç değil bu. Çünkü oran yok. 3-1'e göre direkt 4-5 gol alabileceğimiz 2.60'dan ekstra tekli ya da sistemde değerlendirebileceğimiz bir maç olabilir. Bu hafta biliyorsunuz her hafta fantezi denemesi yapıyorum ama bu hafta yapmadım, size bıraktım. Bu yüksekten verdiğim oranları 4-5 golleri atıp bir sistem denemesi kendiniz yapabilirsiniz. Leverkusen'de 4-5 gole aday bir maçtır. 2.60 oranıyla skor oynamak isteyenler de sistem kuponlarına 3-1 skora 8.70 orandan bir şeyler atabilir sevgili dostlar. Gelelim Beşiktaş mücadelesi. Buradan devam edelim. Gündüz kuşağında oynanacak bir maç. Gündüz seansı biliyorsunuz. Büyük takımlar için özellikle sorun yaratabiliyor. Geçen Trabzon'a yenildi. Gitti Brugge'de yıprandı. Bayağı bir yıprandı yani. Puanı son anda kurtardık. Eyvallah güzel oldu ama çok yıprandı Bruges karşısında. Şimdi Kayseri karşısında her ne kadar Çağdaş Atan gitse de Recep Uçar gelse de Kayseri Spor yine bıraktığı yerden güzel oyunuyla devam etti. Geçen hafta Antep karşısında kazanırken Beşiktaş'ın artık mutlaka kendine gelmesi gereken bir maç. Dediğim gibi Bruges maçında yıprandı. Son anda beraberliği kurtardı. Trabzon maçında mağlup oldu. Mutlaka kendi sahasında taraftar desteğiyle galip gelmesi gereken bir maç, doğal olarak çok önde oynaması gerekecek. Yenebilir mi? Yenebilir ama ben Kayseri'den mutlaka gol bekliyorum. Dediğim gibi Beşiktaş'ın kalecisi nereye kadar kurtaracak? Mutlaka en az 5-6 pozisyona girecek. Mehmet Thiam'ın burada pozisyona girip mutlaka bir gol atacağını düşünüyorum. Golü atacak kişinin de Mehmet Thiam olduğunu düşünüyorum. Burada Beşiktaş kazansa da Kayseri'nin golünü öneriyorum. Karşılıklı gol var. 1.65 gibi güzel oranıyla değerlendirilebileceği gibi yüksek orandan ne yapabiliriz?
1-1'de kalmayacağını düşündüğüm için 2.5 üst ve varı da 1.80 orandan ekstra alternatif kuponlarınızda, riskli kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz efendim. Bir sonraki maçımıza geçelim. Kaç olmuş? 12-13. dakikalardayız. Sheffield United Newcastle. Evet, burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız? Newcastle United tamam, güzel bir kadro kurdu. İyi, iyi top oynuyor Premier Lig'de. Hücum anlamında gayet iyiler ama Milan karşısında cumartesi videomuzda Milan maçını anlatırken de bahsetmiştim. Muazzam bir ezildiler yani. Çok pozisyon verdiler. 4-0, 5-0 Milan da günündeydi. 6-7'ye kadar gidebilirdi. 2-3 tane pozisyonları var ama çok ezildiler gerçekten Şampiyonlar Ligi arenasında. İşte Şampiyonlar Ligi kültürü farkı orada ortaya çıktı. Onun mental olarak bir yorgunluğu olacaktır ama bu mental olarak bunu aşabilmeleri için de Sheffield United uygun bir rakip gibi görünüyor. Birkaç tane sakatı, cezalısı da var. Newcastle tam kadro görünüyor. Bu maçın acısını çıkarabilmek adına burada bir an önce toparlanıp galip gelmesi gerekiyor. Yapabilir mi? Sheffield United'a karşı yapabilir ama dediğim gibi biraz daha rakip kaynaklı Milan'dan böyle çarpıldıktan sonra hani gol yemese de puanı kurtarsa da moralli de sayılabilirler. Sheffield United'da yine Newcastle United'ın çok önde kendilerine basmalarından dolayı pozisyonlara girebilirler. Daha önce Tottenham'a karşı goller buldular. City'ye karşı gol buldular biliyorsunuz. Bunlar önemli referanslar. Newcastle'ın da çok önde oynaması kaynaklı belki gollere katkıda bulunabilirler. Burada idealden Newcastle'ın birinci golü cepte, ikinci gol riskini alabiliriz. Dep gol 1.5 üst Newcastle'ın kendisine 1.40 orandan dep gol 1.5 üst alabileceğimiz gibi yüksek orandan ne yapabiliriz? 2-1-3-1 bir Newcastle galibiyeti beklediğim için 2 ve 2.5 üstü de yüksek orandan riskli kategoride 1.90'dan bunu da öneriyorum sevgili dostlar. Kafanıza yatıyorsa tabii aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Ufak bir karşılıklı gol var maçı gözüme çarptı burada. Anderlecht Kulüp Brugge Belçika'da oynuyor. Üst sıraları yakından ilgilendiren bir mücadele biliyorsunuz. Anderlecht bu sene oldukça formda. Kulüp Brugge de yine aynı şekilde Beşiktaş karşısında da izlemişsinizdir. İzlemeyenler zaten orada görmüşlerdir. Hani Anderlecht'te de yine önemli oyuncular var. Kasper Dolberg gibi, Amuzu gibi, Phillips gibi hücumda etkili oyuncuları var. Onlar da gayet iyi gidiyorlar şu anda. Derbi niteliğinde bir maç. O yüzden iki takımın birbirine gol atması gayet idealdir diyorum. 1.45 orandan Anderlecht Brugge maçına da bir karşılıklı gol var. Bir kuponumuzda değerlendirebiliriz. Aklınızın kenarında dursun efendim. Evet. Bu da 7. maçımızda. Gelelim 8. maçımıza. Kasımpaşa Adana Demirspor. Kasımpaşa'nın ne oynadığını biliyoruz. Adana Demirspor'un ne oynadığını biliyoruz. Balotelli de geldi. Belki burada ilk 11'de ya da ikinci yarıda süre alabilir. Zaten Balotelli sizde muazzam bir Adana Spor izliyoruz. Kasımpaşa'da her ne kadar Alanya karşısında çok etkili olamasa da 3-1 iken şansa böyle Alanya'nın hatalarıyla maçı 3-3'e getirse de bir morallendi. 4-3 4 maçtır kazanamayan bir Kasımpaşa var ama kendi sahasında daha cesur, böyle bloklar arasını çok kapatmayan ama hücumda da iyi görünen, kontrollara da iyi çıkan bir Kasımpaşa var. Adana Demir'in de deplasmanlarda zorlandığını ve çok pozisyon verdiğini biliyoruz. O yüzden yine bol gollü bir karşılaşma beklememiz normal bana göre. O yüzden bol pozisyon göreceğimiz kesin. 2.5 üst normal değerlendirilebilir maç geneli 1.40'tan. Onun dışında 2.5 üste giderken Adana Demir'den 2 gol beklediğim için biraz daha yüksek oran için dep gol 1.5 üst 1.60 orandan değerlendirilebilir.
Daha da kendimizi kasarsak daha fazla oran alabilmek için 2.5 üst ve karşılıklı gol varla böyle oranı 1.50'ye çekebiliyoruz. Ben 2-2 ya da 3-2'lik maç beklediğim maçlardan biri 2-2, 3-2, 3-1 bu skorlardan birini beklediğim için yine 4-5 gol kuponumuza sisteme ya da tekli olarak 2.80 oranı ile 4-5 golde denenebilir efendim bu maç. Kafanıza yatıyorsa. Gelelim son maçımıza. Alanyaspor deplasmanında olacak Fenerbahçe muazzam, şu an ligde en formda, en iyi oynayan takımlardan biri ki bunu Nordsjælland karşısında yedek ağırlıklı kadrosuyla bile bize gösterdiler. Tebrik edelim kendilerini, 3 puan aldılar. Ülke puanına da katkıda bulundular. Alanyaspor karşısında bir şeyler yapabilirler mi? Tabii ki yapabilirler. Alanyaspor iyi mi? İyi. Hücuma iyi çıkıyor mu? Çıkıyor. Fenerbahçe'yi zorlar mı? Antalyaspor kadar. O kadar olmasa da belki zorlayabilir zaman zaman önde basarak. Hani bu ne çıkarır? Antalyaspor'a bir gol çıkarır ama Fenerbahçe'nin ben burada bu hazır momentumu yakalamışken, bu kadar formdayken, o baba futbolcuları da oynayacakken Tadiç gibi, Dzeko gibi, Szymański gibi burada Fenerbahçe'den puan kaybı beklemiyorum. İki takımın katkılarıyla yine üste gidebilir maç. İdealde 1.45 orandan 1.45 orandan 2.5 üst maç geneli değerlendirilebilir efendim bu mücadelede. Peki oranı daha da arttırmak için ne yapabiliriz? Yine dediğim gibi Alanya'da gollere katkıda bulunabilir. 2.5 üst ve karşılıklı gol varla 1.60 oran alırız. Yine aklımdaki skor 1-3 Fenerbahçe galibiyeti. Skor oynamak isteyen, seven, sisteme atmak isteyen tam 11 oranıyla 1-3 skora da bir şeyler atabilir. Yine 4-5 gol kategorisine girebilir. Bak kaç 7-8 tane 4-5 gol verdim sizlere, 6-7 tane, bunların %80'i gelir. Sistemde yapsanız tekli tekli hepsine 150 lira dağıtsanız büyük ihtimalle başarı sağlarız. Yani 3 golde kalmazsa ya da 6 artıya gitmezse inşallah Perşembe günkü o muazzam 4-5 gol başarımızı yakalayabiliriz. Burada da 4-5 gol 2.90'dan değerlendirilebilir. Yüksek orandan da Fenerbahçeliyseniz daha da zevkli, daha güzel oran alabilmek için 2 ve 2.5 üst tam 2 oranıyla değerlendirilebilir. Yani idealden başladık, oran yükselte yükselte kupon ihtiyacınıza göre risk durum. Çünkü bazen yüksek oran alırsın, daha az misli basarsın. Bazen biraz daha ufak orana 2-3 tane birleştirip daha yüksek misli basarsın. Her maça ideal tercihlerimi de söyledim. Yüksek oranlarımı da söyledim. Sistem fantazi yapmadım ama sisteme koyulabilecek hem skor tahminlerimi hem 4-5 gollerimi verdim. Çok muazzam tercihler çıkarılabilir. 9 maçta böyle 20-23 tane falan herhalde tercih verdim. Umarım keyifli, zevkli, tempolu, bol gollü, vurduklarının gol olduğu ve kuponlarımızın geldiği bir gün olur. 9'da 9 ya da 9'da 8 yaparız diyelim. Aynen, İsmet Erik de bana katılmış. Teşekkür ediyorum. Videonun altına sizler de benimle aynı fikirde olduğunuz maç olur, başka maç olur. Kuponlarınızı, maçlarınızı paylaşırsanız sevinirim. Karşılıklı etkileşim halinde kalalım. İsmet Erik yazıyor sağ olsun. Sizler de yazarsanız sevinirim. Dediğim gibi YouTube bizlerden istiyor ve Telegram kanalımızda canlı kuponlarımızı paylaşabilmemiz adına videolarımıza like, beğeni yaparsanız, kanalımıza abone olursanız, dediğim gibi mesela pazartesi video çekemiyorum ama bir short videosuyla salı gününden kupon verebilirim. Abone olup zil işaretine basın mutlaka. Uygulamamızı indirip kuponlarımızı takip edebilirsiniz. Chat bölümünde linkleri var. WhatsApp grubumuza gelip daha fazla maç ve canlı tavsiyesi istiyorsanız, kasanızda biraz fazlaysa Mail atıp WhatsApp grubumuzun şartlarını öğrenebilirsiniz. Bir gelip bakabilirsiniz bir ay, 2 ay. Uygulamamızı mutlaka indirin. Bir aylık almayın ama o ay kötü geçebilir. En az 3 aylık alın. Hem günlüğü sakız parasına gelsin hem de zarar ederseniz bir sonraki aylarda karınızı yapabilin efendim. Bunları hatırlatmış olalım. Taraftar Sözlük YouTube kanalımıza abone olun. Derman'ın yorumları için. Tekrar hatırlatmalarımızı yaptık. Beğeni gönderenlere teşekkür ediyorum. Her kuponu tutsun inşallah beğeni yapan ve kanala abone olanların diyelim. Sağlıcakla kalın. Kupon şansınız bol olsun efendim. Hafta içi tekrar yine maçlar olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin iddialı iddaa kanalı iddaabilir TV'ye hoş geldiniz.